Benim kanalı satarım ha.
Şimdi benim kastım bana kanalı bana mı satacaksın gibi sorardım da sormuyorum işte.
Aldım.
Eyvallah abi.
O değil de artık benim kanalım diyebileceğim bir kanal yok. Ne hissediyorsun abi?
Yo öyle yok. Açılacak o.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz yarın Twitch yayıncıları olarak fanlarımızla buluşmaya Chapter'a gidiyoruz.
Beta beta.
Gel istersen. Sen de gelebilirsin istiyorsan. <laughs> Açmayacaksan Twitch.
Evet, biz Direncan'la beraber izleyici buluşması yapacağız. <laughs>
Ulan Direnci.
Oğlum.
Sen de eski bir yayıncısın. Gel hani aramızda bulun yani.
Oğlum bak üzerim sizi üzerim.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Yayınlar.
Yarın sabahtan Pendik'e gidiyorum.
Hmm.
Açık bir yer arıyorum. Herkes bunu denesin bence. Herkes kendi semtinde. O stream key'i tişörte bastırıp geliyorum bak. Adım Dirense bir şekilde o stream key'i yarın <laughs> ben
<laughs>
Oğlum,
de göreceksiniz
Kanka
tamam sen
abi.
yazıdan çıkartıp şey yapsana.
sen öyle yaptır, ben de senin üstünü başını parçalamazsam orada öyle tombul memelerinde gezmezsen orada ben de cantu değilim, tamam mı?
Yazıdan bak şimdi bak parçalayıp
Kırıcı oluyorsun. Kırıcı oluyorsun anlat.
Kanka Direncan yazısından çıkarsana böyle bin sayfa dağıtalım orada.
Oğlum bir şey söyleyeceğim ben. Az önce ben ya- bir yarım saat önce falan tarihe kazındım değil mi yani bu aptallıkla. O kazındı değil mi abi? O hiç kalmayacak. Hiç geçmeyecek değil mi oradan? Çünkü bir kere şöyle bir şey oldu bizim evde. Evrim yayınları yeni başlıyordu. Ee, ben şimdi biraz paranoyam o konularda. Aman işte stream key kaçmasın, yanlış yerde yayın açılmasın falan. Evrim'in Evrim Şinka ve Şinka Evrim diye iki tane kanalı var. Test kanalında yayın açıyor. Kasıyor mu kasmıyor mu bakıyor. Kendi kanalında yayın açıyor, tamam mı? Açmış yayını, biz de muhabbet ediyoruz orada. Yardırıyoruz falan. Bir baktım kendi kanalı adamın. Ama öğlen test yapıyorduk. Öğlen çağırdık insanları. Test kanalı diye yani kimse takip etmiyor ya. Meğer Evrim'in gerçek kanalda açmışız. Ben Evrim'le üç ay falan dalga geçtim o şeyle. Hala her gün yüzüne vururum. Açsana. Test yayını aç da
Bir daha vursana yüz.
üç ay. üç ay mı dedi abi?
gelsinler falan diye.
Ben mi yanlış duydum?
Evet işte bak onun bedeli üç aysa benim bu hareketi yapmamın bedeli kaç yıl olacak
Hayır, şöyle bir durum da var şimdi.
İşte.
onu.
Ölene kadar ya net yani.
<laughs> Ölene kadar abi. Senin üstünde kara leke olarak kalacak bu can.
Yarın mesela çok bunun ekmeğini şey yedireceğiz sana biz.
Tabii.
Aynen. Abi yarın var ya kovalayacağım bizi.
Hayır ya abi işte Clancy'nin olduğu yerine, tamam mı?
Vodafone Arena'da kovalayacağım bizi. Tam sağ.
Yarın mesela
Elif'in Games'e ne oldu yerine kanala ne oldu falan diyecekler şimdi tek tek yarın.
hayır hayır
Yarın
Hayır şimdi bir de şöyle bir durum var.
bak ben sana ne olacağı söyleyeyim. Yarın kanka bak Chapter beşte millet diyecek beyler stream key'imi düşürdüm gören oldu mu falan böyle gibisinden.
<laughs>
Abi
<laughs> Ben sana
Hayır bir şey
bak.
söyleyeyim ya.
diyeceğim. Kanserin olmadan ban yedin, ne hissediyorsun? İlk kez kanser yemekken ban yedin.
Oğlum ya. Ben öyle bir hem canım sıkkın hem de olaya inanılmaz kahkaha atasım geliyor yani.
Tabii hiç evrimin etkisi olmadan ban yedin.
Abi hepimiz insanız yani, olabilecek şeyler bunlar.
Tabii insansınız.
Baba suçlulara bak nasıl konuşuyor yan
Yani robot ya bizim
Oğlum bir
taraftan.
bizim hayır hayır senin
dakika şimdi benim hatam mı bu?
Tüh.
hatandan değil.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bu UNLOST'un hatası mı?
Ama hani o bir karma oldu orada bir şey aslında, hani biz eğleniyorduk fakat ama ve
Kendi keyini yayın başına yazmak UNLOST'un hatası mı beyler?
Bir şey söyleyeceğim.
lakin ki <laughs> öyle bak öyle bakınca işte ya gerçekten yok, şaka maka hepimiz
Hepimiz insanız diyor bir de. Yani yaptığın şey gördün mü? Kanalım ban yedi sayende.
Tamam abi.
üç dört yıldır uğraştığım kanal şu an kapalı.
Çok özür dilerim arkadaşlar.
Abi
Gerçekten çok özür dilerim. Bilseydim böyle bir şey yapar mıydım? Yapmazdım abi.
<laughs> Ejder'le Hüsnü'nün surat ifadesine bak.
Ben size söylemedim mi? Bak daha yayın mayın yok, test mes hiçbir şey yok.
Böyle bir sıkıntı oldu yani.
Yemek gelmedi. Dedim ki şurada ses yaparsanız dedim.
Evet.
Abi dedim gider. Benim konsantrasyon kayı veriyor.
Hatamız oldu.
Vay be. Unlost da el salladı.
Gene de özet olarak benim hatam oluyor tabi. Dolaylı yoldan da olsa. Kaç saat yediğini bilmiyorum beyler. Yani kanal kapatıldı. Hani düzelene kadar. Şu an mühendisler uğraşıyor kanalın üzerinde.